Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ben bu sene dokuzuncu sınıf oluyorum. Ee, aslında bu videoya başlamadan önce şuna bir açıklık getireyim. Bir önceki videoda dokuzuncu sınıf olduğumu söylediğimde herkes böyle ne sen onuncu sınıf olmuyor musun, nasıl dokuzuncu sınıf oluyorsun, başlıkta bir hatam var demiştiniz. Evet, dokuzuncu sınıf oluyorum. Çünkü ben Galatasaray Lisesi'nde okuyorum ve bir yıl Fransızca dil hazırlığı veriyorlar. O yüzden e, liseyi beş sene okuyoruz ve sekizinci sınıftan mezun olduktan sonra bir yıl hazırlık okuyup ardından dokuzuncu sınıfa geçiyoruz. O yüzden hayır, onuncu sınıfa geçmiyorum, dokuzuncu sınıfa geçiyorum. Bunu böyle tekrardan cevaplamış olayım çünkü çok kafa karıştırıcı olabiliyor biliyorum. Ee, ona bir açıklık getirdim. dokuzuncu sınıfa geçiyorum. Devam edebilirim. Belki biliyorsunuzdur, dokuzuncu sınıf en zor sene aslında lise için. E, M E B'in böyle araştırmaları falan var ve gösteriyor ki gerçekten lise seviyesindeki en zor sene dokuzuncu sınıf. Belki buna sekizinci sınıftan gelen yorgunluk sebep oluyor, belki müfredatın ağırlığı sebep oluyor, bilmiyorum. Ama öğrencilerin en çok zorlandığı sene dokuzuncu sınıfmış. O yüzden ben de bu seneyi biraz ciddiye almak istiyorum. Özellikle hazırlık senesinde böyle biraz daha rahat, biraz daha dinlenerek geçirdikten sonra dokuzuncu sınıfa başlarken hem önemli bir sene olduğu için hem de biraz zor bir sene olduğu için biraz kendimi sıkmak, böyle daha derslere yoğunlaşmak istiyorum. O yüzden son zamanlarda biraz şey araştırmaya başladım. dokuzuncu sınıftaki derslerden hangi derse nasıl çalışılır? Belli taktikleri var mı? İşte daha ne yaparsanız daha kolay bir şekilde atlatırsınız seneyi. Bunun gibi şeyleri araştırmaya başladım. Ve böyle birkaç kaynağı okuduktan sonra bayağı faydalı şeyler buldum aslında. Hangi derste nasıl püf noktalar var bunları araştırdım aslında temel olarak. Bayağı da faydalı bilgiler buldum. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim bu videoda. Ben birçok kaynak taradım. Yani birçok makale, yazı okudum, öneriler dinledim. Ama size çok öz bir şekilde sadece işinize yarayacak noktaları toplamaya çalıştım. Böyle özellikle de hani çok bilinmeyen şeylere değinmeye çalışacağım. Hani size dersi derste dinleyin, sonra da işte test çözün demeyeceğim. Daha böyle özgün noktalar yakaladım. Onlardan bahsedeceğim. Kısaca bu videonun konusu dokuzuncu sınıfta hangi derse nasıl çalışmalısınız? Hemen isterseniz lafı da çok uzatmadan başlayalım. Evet, ilk önce sayısal derslerden başlamak istiyorum. Matematikten başlamak gerekirse, belki sekizinci sınıfta matematikten biraz soğumuş olabilirsiniz. Biraz böyle zorlanmış ve matematikten belki de nefret etmeye başlamış olabilirsiniz, bilmiyorum. Ama liseye geçerken o matematiğe karşı ön yargınızı bir kenara bırakın ve hani sıfırdan matematikle bir başlangıç yapmaya çalışın derim. Çünkü gerçekten e, duyduğuma göre dokuzuncu sınıfta matematik çok ağır değilmiş ve gerçekten yapabileceğiniz şeylermiş. Ben de merak ettim neler var diye müfredatta. Biraz inceledim dokuzuncu sınıfın matematik konularını. Gerçekten çok zor değil bence. E, yapılabilecek, gayet çok rahat yapılabilecek konular var. Ama yine de tavsiyelerimi söyleyeyim. Genel olarak şu iki öneri bence matematik için çok yararlı olacaktır. İlki, okulda dersi derse dinledikten sonra bununla sınırlı kalmayın. Farklı hocalardan, farklı kaynaklardan konu tekrarı yapmaya çalışın. Konuyu tekrar öğrenmeye çalışın. Bunu neden öneriyorlar? Şu yüzden öneriyorlar.
E, matematik öyle bir konu ki hani bir öğretmen anlatır, aklınıza yatmaz. Hani neden böyle dersiniz, ben anlamadım dersiniz. Ama başka bir öğretmen anlatır, bir örnek verir veya bir cümle kullanır. O tamamen sizin aklınıza yatar ve konuyu tamamen anlarsınız. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmaz. O yüzden matematik böyle bir ders. E, hangi hocanın anlattığı, ne, hangi cümleyi kurduğu, hangi örneği verdiği çok önemli. O yüzden farklı hocalardan, mesela YouTube'dan veya farklı platformlarda konu anlatımları oluyor. Oralardan aynı dersi birçok kere dinlemek gerçekten çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Yani buna dikkat ederseniz büyük ihtimalle konuyu daha iyi anlarsınız. İkinci olarak da konuları günlük hayatta bağdaştırmaya çalışın. Genelde hani öğrencilerde bir şey vardır ya, ya biz bunu öğrendik de günlük hayatta nerede kullanacağız diye. Hepimizde var, biz de, yani ben de bazen sorguluyorum. Ama öyle düşünmeyin, matematiği böyle günlük hayatta e, çok fazla yerde kullanıyoruz gerçekten. Hani en ufak bir şeyde bile matematik kullanıyoruz. Özellikle dokuzuncu sınıfın konuları buna da çok uygun. E, te-, açıp bakarsanız müfredattan göreceksiniz ki hani günlük hayatta bağdaştırması çok kolay şeyler. O yüzden mesela konu işlendikten sonra şunu düşünün. Bunun günlük hayatta örneği nerede var? Veya işte ben mesela bunu daha önce nerede karşılaştım bu örnekle, bu işlemle mesela. Onları düşünürseniz çok daha aklınıza oturur diye düşünüyorum. Bunu ben çoğu derste uyguluyorum, bu günlük hayata uyarlama taktiğini. Ama matematikte en çok faydası görülüyor gerçekten. Çünkü matematik biraz soyut geliyor ya, tamamen sayılardan, işlemlerden oluşuyor. Ama onu günlük hayatın içinde bir şekilde öğrendiğinizde daha akılda kalıcı olabiliyor ve daha zevkli olabiliyor bence. O yüzden bu taktiği kullanmanızı öneririm. Evet, sıradaki dersim fizik. Fizik ilk defa göreceğiniz bir ders. Belki sekizinci sınıftayken e, fen bilgisinin içinde birkaç konu vardı, evet. Ama ilk defa böyle fizik diye kendi başına bir ders göreceksiniz. Gö- göreceğim hatta, göreceksiniz değil, göreceğiz. E, o yüzden hani biraz değişik olabilir, biraz daha ağır gelebilir belki. Gözünüzü korkutuyor da olabilir. Ama hiç korkmayın. Fizik için de yine iki tane öneriyle geldim size. İlki, formülleri ezberlemek yerine mantığını anlayın. Bu gerçekten o kadar hayatı kolaylaştıran bir öneri ki ben her zaman formülleri ezberlemek yerine e, altlarındaki mantığı aradım. Yani mesela bir şeyi bir şeyle çarpıyorsunuz ama neden çarpıyorsunuz? Direkt ezberlemek yerine e, neden öyle yaptığınızı anlarsanız formülü asla unutmazsınız. Unuttuğunuz durumda bile bildiğiniz örneklerden formülü çıkarabilirsiniz. Bu yüzden asla formülü bilmediğiniz için soru kaçırmış olmazsınız. O yüzden formülü düz işte sayılar ve işlemlerle ezberlemek yerine neden onu onunla çarpıyorsunuz, neden ona bölüyorsunuz, neden o işlemi yaptığınızda bu sonuç çıkıyor, aralarındaki bağlantı ne gibi noktaları da öğrenirseniz gerçekten işiniz çok daha kolaylaşır ve yaptığınız sorularda bir anlam bulmaya başlarsınız. O yüzden e, dediğim gibi tekrar söylüyorum, formülleri ezberlemiyoruz, mantığını arıyoruz. Fiziğin ikinci önerisi de deney görmek bol bol.
E, neden deney görmeliyiz? Çünkü fizikteki konular gerçekten uygulamalı bir şekilde yapıldığında daha iyi anlaşılıyor. O yüzden mesela yeni bir konu işlendiğinde, örneğin elektrikle ilgili bir konu mu işlediniz? Elektrikle ilgili tüm deneyleri okuyun, inceleyin, belki videolarını izleyin, makaleler okuyun hakkında. Bunun dışında bol bol deney sorusu çözün. Yani fizikte deneyler üzerine ilerlemek konuyu anlamanızı, konunun böyle detaylarını daha iyi anlamanıza çok yardımcı oluyor. O yüzden fizikte ezberlemek yerine deneyleri öğrenmek ve konunun böyle detaylarını anlamak çok daha mantıklı bir tercih olacaktır diyorum. Sırada kimya var. Kimya için not tutmak çok önemli bence. Çünkü çok küçük küçük detaylar olabiliyor ve onlardan bir tanesi atladığınızda tüm böyle zincir bozulabiliyor. O yüzden kimya için çok iyi not tutmak ve notunuzun eksiksiz olduğundan emin olmak gerekiyor. Bu birinci madde. Ayrıca şunu da ekleyeyim, bilmiyorum sizin için bu geçerli mi? Ama bazı insanlar yazarak daha iyi öğreniyorlar. Mesela ben de öyleyim. Bu not tutarken aslında onu da sağlamış oluyorsunuz. Ee, konuyu belki dinlediğinizde tam dikkatinizi veremiyorsunuz ama yazarken mecburen e, hani dikkatinizi veriyorsunuz. Çünkü ne yazdığınızın farkında oluyorsunuz. O yüzden yazarak çalışmak hem detayları kaçırmanızı engelliyor hem de konunun zihninize daha iyi oturmasını sağlıyor. O açıdan bence kimya için kesinlikle kendi notunuzu kendiniz tutun. Hani internetten bir konu özeti çıkarmak yerine kendiniz not hazırlamak daha mantıklı olabilir. Tabii ki farklı konu özetlerinden de yararlanmak gerekiyor. Ama kesinlikle bir not çıkarın, bir şeyler karalayın, bir şeyler yazın. O kesinlikle iyi olacaktır diye düşünüyorum. İkinci maddem de konular işlenir işlenmez üzerine soru çözün. Bu hani şeyi kastetmiyorum, düzenli soru çözün falan, bunlar tamam tabii ki önemli. Ama e, kimyada yeni bir konu işlendiğinde, mesela okulda dinlediniz, öğretmeniniz anlattı. Onun üzerine direkt soru çöz- çözmek bence çok faydalı oluyor. Özellikle kimya gibi böyle biraz daha ezbere yönelik derslerde. Çünkü e, öğretmen anlattığında tamam aklınızda bir şeyler kalıyor ama ertesi gün unutmuş oluyorsunuz. Fakat anlatılanın üzerine direkt soru çözdüğünüzde o hani biraz daha pekişmeye başlıyor. O soruyu düzenli hale getirdiğinizde tamamen öğrenmiş oluyorsunuz zaten. O yüzden kimyada konu işlenir işlenmez soru çözmek, direkt akşam eve geldiğinizde soru çözmek çok yardımcı olacaktır. Sıradaki dersimiz biyoloji. Biyoloji de gerçekten biraz ezber olan bir ders. Hani bundan kaçınamayız. Çünkü dersin doğası öyle, biraz ezberlemek gerekiyor. Fakat ezber sevmiyorsanız veya hatta ezber seviyorsanız bile bu işi kolaylaştırmanın farklı yolları var. Ben kendi kullandığımdan bahsedeceğim. Çok küçüklüğümden beri okuldaki bir şey ezberlemem gerektiğinde hep böyle kodlayarak ilerlerim. Mesela bir liste ezberlemem gerekiyorsa o listedeki maddelerin baş harfiyle bir kelime oluştururum, bir cümle oluştururum ve onu ezberlerim. O şekilde çok daha rahat her şeyi aklımda tutabiliyorum. Veya bazen şey yapmışlığım bile oluyor. Edebiyatta bu sene ezberleyemediğim konular olduğunda o şarkı, o konulara şarkı yazıyordum. Gerçekten oturup o konuya şarkı yazıyordum ve şarkıya bir melodi uydurup kafamdan o şekilde ezberliyordum. Bu böyle söyleyince çok saçma duyuluyor. Hani oturup ders çalışmak yerine şarkı mı yazacağız diye olabilirsiniz. Ama gerçekten bende işe, işe yarayan bir taktikti. Tabii ki herkes için geçerli olmayabilir bu ama bir denemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. O da ezber yapmanın güzel bir yolu.
İkinci maddemde biyoloji için farklı makaleler okuyun. Biyoloji çok geniş bir dal ve üzerine çok fazla araştırma yapılan bir dal. Eminim ki dokuzuncu sınıf müfredatındaki konular hakkında birçok makale, birçok bilimsel yazı vardır. Ve bunu ders gibi düşünmeyin. Mesela canınız sıkıldığında açın, bir konu hakkında makale okuyun. Bir bilim adamının araştırmasını izleyin veya dinleyin. Nereden okursanız, nereden dinlerseniz. E, bu şekilde hani biraz dersten çıkarıp günlük hayatınıza dahil ederseniz biyolojiyi, o ezber yapma kısmından kurtulabilirsiniz belki biraz daha. O açıdan biyolojide sadece ders kaynaklarıyla sınırlı kalmayın. İşte test kitaplarıdır, konu anlatımlarıdır. Biraz da bilim dünyasındaki makalelerden yararlanın derim. Bu öneriyi ben kesinlikle uygulayacağım çünkü çok mantıklı buldum gerçekten. E, size de uygulamanızı öneririm tabii ki. Sayısal dersler bu kadardı. Sözel derslere geçmeden önce bu kadar fazla böyle soru çözmekten, kaynaklardan bahsetmişken size bir kaynak önerisinde bulunmak istiyorum. Bugün önereceğim kaynak Paraf Yayınları'nın dokuzuncu sınıf aslında soru bankası seti. Benim de yeni aldığım bir kaynak, inceledim ve bayağı kaliteli oldukları kanısına vardım. Şöyle göstermem gerekirse sayısal derslerini. Biyolojisi, kimyası burada. Onun dışında fiziği var elimde. Bir de tabii ki matematiği var. E, sayısal dersleri bu şekilde. E, fizik, biyoloji, kimya, matematik. Ben set olarak aldım. Bayağı çünkü Paraf Yayınlarından memnun kalıyorum genellikle. O yüzden kaynak alışverişimdeki sıradaki kitaplarım da Paraf Yayınlarından oldu. İçindeki soruları böyle biraz incelediğimde biraz zor olduklarını söyleyebilirim. Belki konuları bilmediğim içindir ama gerçekten çok böyle uzun, çok adımlı duruyorlar. O yüzden hani biraz konuyu tam oturttuktan sonra çözebileceğiniz kaynaklar arasında yer alıyor bence. Ayrıca içinde hiçbir konu anlatımı yok. O yüzden tamamen soru içermesi bana çok iyi geldi. Hani elinizde bazı kaynaklar olur, içinde konu anlatımı olur ama bazılarında da sadece soru olması gerekir. Bu içinde sadece soru olması gereken kaynaklardan. Yani içinde bir konuyla ilgili birkaç tane test bulabiliyorsunuz ve bu yüzden farklı soru tiplerini görmenize imkan sağlıyor aslında. O yüzden ben böyle tamamen sorulardan oluşmasını çok beğendim. Ayrıca arkalarında bir Q R kod var ve yapamadığınız soruları, yaparken zorlandığınız soruları veya çözümünü başka birinden dinlemek istediğiniz soruları oradan video çözümünü izleyebiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir özellik. Ben artık kitap seçerken buna çok dikkat etmeye başladım. Eskiden çok hani umursamazdım ama bu online eğitimden sonra içinde Q R kod olan, video çözümü olan kitapları daha çok tercih etmeye başladım. Çünkü evdeyken en kısa, en kolay bir şekilde cevaba ulaşabiliyorsunuz ve bu yayın evlerinin çözümleri genellikle en pratik ve en kolay yol oluyor. O yüzden de en iyi şekilde çözmeyi öğrenebiliyorsunuz. O açıdan video çözümünün de olması çok iyi. Bildiğim konular olduğu için matematikten birkaç soru çözdüm. Soruların gerçekten bayağı kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Zaten Paraf Yayınlarını ben çok fazla kullanıyorum ve o yüzden güvenerek aldım. Gerçekten yine memnun kaldığım kaynaklar oldu. Aynı kaynakların sözel setini de aldım. Biri Türk Dili ve Edebiyatı. Benim bol bol sıkıntı çektiğim bir ders ama umarım bu kaynaklar da sayesinde biraz daha iyi olacak. Biri tarih dersi. Tarih ilk defa görüyoruz lisede.
Diğeri de coğrafya. Bu üç kaynak da sözel kısmının kitapları. Ben işte böyle dokuzuncu sınıfın tüm derslerini içeren bir set aldım Paraf Yayınlarından. İçindeki sorulardan, video çözümlerinden çok memnun kaldım. Size de tavsiye ederim gönül rahatlığıyla diyorum ve sözel derslerdeki tavsiyelerime geçiyorum. Şöyle bir coğrafyadan başlamak gerekirse burada bir görsellik katayım dedim. Coğrafyada harita kullanmaktan gerçekten kaçınmamak gerekiyor. Hani nerede harita kullanabiliyorsanız orada kullanın. Çünkü gerçekten çok faydası görülüyor. Hani konuları tamamen ezberleyebilirsiniz. İşte şurada şu var, şurada şu var diyerek hani bir paragraf gibi de ezberleyebilirsiniz. Tamam, bunu da tercih edebilirsiniz. Ama neden harita üzerinden daha görsel bir şekilde öğrenmek varken kendinizi boşuna yorasınız ki diyorum. O yüzden coğrafyada mümkün olduğunca fazla harita kullanmak gerekiyor diyorum. Ve coğrafyanın ikinci maddesine geçiyorum hemen. Aslında biraz bağlantılı maddeler. İkinci madde de şu, görsel zeka üzerinde biraz yoğunlaşın. Burada demek istediğim şey, haritanın dışında konuları öğrenirken şemalar kullanın, grafikler kullanın, gerekirse görseller kullanın. Bu şekilde çok daha akılda kalıcı hale getirirsiniz. Çünkü coğrafyanın resimlerini kullanmayınca tamamen bir ezber dersi gibi görünüyor. Fakat görsellerle şenlendirince, haritalar ekleyince çok zevkli bir ders aslında. O yüzden coğrafyada harita ve görsellere bol bol yer vermek gerekiyor ders çalışırken. Sonraki ders edebiyat. Edebiyat biliyorsunuzdur belki ders çalışma günlüklerimden, benim hazırlık senesinde çok zorlandığım bir dersti. Gerçekten çok çektim edebiyattan. Ama bir şekilde edebiyatı yendim. Edebiyatta başarılı oldum. Sınavından doksan yedi aldım o kadar zorlandığım dersin. Hatta aldığım en yüksek notlardan biri edebiyat dersinden çıktı. O yüzden kendimde birkaç tavsiye verme hakkı görüyorum araştırmalarıma da dayanarak. Öncelikle bu çok klasik bir tavsiyeyi vermek zorundayım. Edebiyat dersi için kitap okumak şart. Gerçekten edebiyat hem biraz genel kültür gerektiriyor, hem biraz okuduğunu anlama gerektiriyor ve bunların en iyi şekilde bir kitaptan öğrenebilirsiniz. O yüzden kitap okumaktan kaçamazsınız, bol bol kitap okumak zorundasınız. Tabii ki hiç kitap okumadan da edebiyat dersi götürülür mü? Götürülür. Ama çok zorlanırsınız. Bunu hep öğretmenlerim de diyordu bana. Edebiyat dersine kitap okumadan götürmek çok zor olur. O yüzden hiç edebiyat çalışmasam bile en azından kitap oku diyorlar. Yani buna çok dikkat etmek gerekiyor bence. Bunun dışında edebiyatta günlük tekrar yapmak çok önemli. Çünkü e, özellikle dokuzuncu sınıf müfredatında edebiyatta çok fazla konu var. E, bu kadar fazla konuyu da eğer biriktirirseniz böyle sınav haftasına denk geldiğinde bir anda çok fazla konunuz birikir ve çok stres yaşarsınız onları yetiştireceğim diye. O yüzden günlük tekrarlarla küçük küçük bebek adımlarıyla ilerlemek daha mantıklı olabilir edebiyat için. Ve e, son olarak da paragraf çözmek. Paragrafı bir düzene oturtmak çok önemli bence. Çünkü hayatınızda girdiğiniz neredeyse her sınavda paragraf olacak. Ve lise hayatınız boyunca düzenli bir şekilde paragraf çözerseniz bunun büyük ihtimalle çok faydasını göreceksiniz.
O yüzden benim planım günde en az işte yirmi beş otuz paragraf sorusu çözmek her gün ve bunu bir gün olsun aksatmamak. Çünkü bu bir düzen işi, bu bir disiplin işi. Paragraf konusunda en olabildiğim disiplinli şekilde ilerlemeye çalışacağım. Ve sözel derslerin sonuncusu olarak da tarih var. Tarih dersi inkılapla biraz benziyor ortaokuldaki inkılap dersiyle. Hatta yani bayağı benziyor. Ee, ama liseye geçtiğinizde tabii adı tarih oluyor bir anda. Çok fazla ezber varmış gibi görünüyor biliyorum. Ee, genellikle insanlar işte tarih deyince of çok fazla ezber diye düşündüğü için biraz soğuyabiliyor bu dersten. Ama tarih benim böyle çok sevdiğim bir ders. Ortaokuldayken tarih konularını hep çok severdim. Çok aşırı eğlenirdim ve hep o konuları beklerdim. O yüzden büyük ihtimalle lisede de böyle olacak benim için. Bu ders için önerilerime gelirsek de yine iki tane önerim olacak. Biri, bunu ders gibi düşünmeyin. Bir hikaye dinliyormuş gibi düşünün. Yani mesela öğretmeniniz size bir olay anlatırken aslında tam bir hikaye bu. Çünkü neden? Bir olay akışı var. Diğer derslerde bu yok mesela. Tamamen bilgi öğreniyorsunuz ama tarihte bir olay akışı var. O yüzden olaylar arasındaki neden sonuç ilişkilerini anlayabilirsiniz. Hangi kronolojiyle gittiğini öğrenebilirsiniz. Bunun gibi bazı noktaları yakalayarak aslında tüm olayı çıkarabiliyorsunuz. O yüzden tarihi bir ders gibi değil de sanki bir hikaye gibi, bir işte böyle olay akışı gibi düşünün. Ve o yüzden ezberlemeden her olayı işte bu olayın sonucunda ne olmuş olabilir diye düşünerek bence çözebilirsiniz. Ben her zaman böyle yapıyordum açıkçası. Mesela ortaokuldan örnek vermek gerekirse hep şöyle yapardım. Mesela bir savaş oldu, e, Kurtuluş Savaşı diyelim ki. Tamam, ondan sonra ne olduğunu Lozan diye ezberlemek yerine Kurtuluş Savaşı'nın sonuçları ne oldu? Bu sonuçlara göre hangi anlaşma imzalanmış olabilir diyerek Lozan'ı bulursanız hani ezberden çıkıp olay mantık muhakeme işine giriyor. O açıdan da çok daha rahat ilerliyorsunuz. İkinci tavsiyem de tarih kitapları okumak. Çünkü tarihi farklı farklı yorumculardan, farklı yazarlardan dinlemek size farklı bakış açıları kazandırabilir veya olayların anlamadığınız noktalarını hani şey diyor olabilirsiniz, ya bu adam niye böyle yapmış, tamam hani yapmış ama böyle bir anlaşma imzalamış ama ne faydası olmuş diye düşünüyor olabilirsiniz mesela. Ama bir yazar orada onu açıklar ve sizin aklınıza yatar. Bu şekilde konuları daha iyi anlamış olursunuz. Bunu hem biraz kitap okurken de ders işinden çıkarmış olursunuz ve eğlenceye girer biraz daha. O yüzden e, tarih kitapları okumakta ama tabii ki konuyla alakalı olursa çok daha faydasını görürsünüz. O açıdan kendi konularınızla ilgili tarih kitapları okumakta bence çok mantıklı bir hareket olabilir. Hatta bunun için de geçtiğimiz günlerde bir tarih kitabı aldım. Tarihteki ünlü savaşlar ve anlaşmalar diye. E, okumayı planlıyorum. Hem biraz genel kültür olsun hem de dokuzuncu sınıfa hazırlık olsun diye. O şekilde tarih için de öneriler verebilirim bence. Evet, dokuzuncu sınıfın dersleri bitti. Doğal olarak bu videonun da sonuna gelmek zorunda kalıyoruz. Ben bu tavsiyeleri kendime çok faydalı olacağını düşündüğüm için sizinle de paylaşmak istedim. Umarım sizin de işinize yarar diyorum. Çünkü e, çok farklı kaynaklar inceledim. Siz bununla vakit kaybetmeyin istedim. O yüzden hepsini böyle en güzel, en öz bir şekilde size aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz, abone olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz diyorum. Ve bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.